Kırşehir Kümbetaltı Mezarlığı'nda yatan Osman Karalar dedemizin mezarı başındayız. Öyle kahramanlık destanları yazıyor ki Osman Karalar dedemiz tam on küsür yıl bir cepheden başka bir cepheye işte bu şanlı bayrak düşmesin yere diye kahramanlık destanlarını yazan işte bu yiğitlerimizden bir tanesi de Osman Karalar dedemiz. Sarıkamış'ta, Conkbayırı'nda, Çanakkale'de, Sakarya'da, Afyon'da, İnönü'de ve Anadolu'nun birçok farklı noktasında işte bu yiğit dedelerimiz göğsünü siper etmişti. İşte bu hainler, emperyalistler bu kutsal topraklara girmesin diye. Ben Kırşehir'de sosyal bilgi öğretmeni olarak e, bu dedemizin kızıyla karşılaştık. Gülşen Hanım'la sağ olsun hemen mezarının başına geldik ve bu çekimi yaptık. Biz onları unutmamalıyız. Onların yürüdüğü izde bizler de yürüyeceğiz. Ne mutlu ki biz onların torunlarıyız. İşte Anadolu topraklarının dört bir tarafı emperyalistler, İngilizler, Fransızlar, Yunanlar tarafından, Anzaklar tarafından işgal edilmek teşebbüsüne karşı duran işte bu dedelerimizdi. Bacağından yaralanıyor. Sarıkamış'ta dondurucu soğuklarda, dağlarda geziyor. İşte bu Mehmet'im, Mehmetçiğim Çanakkale'de metrekareye altı bin merminin düştüğü o kahramanlık destanını yazan kişilerden bir tanesi de Osman dedemizdi. Yüreklerini, gönüllerini, vücutlarını siper etmişlerdi. İşte bizler bu topraklarda huzur ve mutlu bir şekilde yaşayabilmek için, yaşayabilmemiz için işte bu bedeli bu dedelerimiz ödemişti. Gençlerimize bu dedelerimizin hayatlarını anlatmalıyız. Hayat hikayelerini onların kafalarına bir çivi gibi çakmalıyız. Tarihini unutan milletlerin coğrafyasını başka milletler çizer. İnşallah bu dedemizin başına bir bayrak ve yanına da bir gazi yazısı en kısa sürede içerisinde yazılır. Yani inşallah bu dedelerimizin hayatlarını kitap haline getiren yazarlarımız da çıkar. Bu dedemizin ve diğer dedelerimizin de destanları ilelebet kıyamete kadar bu topraklarda ve dünyanın farklı noktalarında anlatılır. Ne mutlu onlara. Aziz ruhu şad olsun, mekanı cennet olsun.